Adam dertsiz olursa, kendini dertsiz sayarsa ona derman yok. Bir derdi olana derman var, bir dert olana derman yok. Dertsiz olana derman yok. Anlayabiliyor muyuz? Yani niye derman yok? Çünkü derdi yok. Peki iyi mi bu derdi yokluk? Yok. Dermandan mahrum olur. Öyleyse bir derdimiz olmalı. Gönlümüzü yakan bir derdimiz olmalı. Boynumuzu büken, bizi mahcup kılan, bizi mahzun kılan bir derdimiz olmalı. O dert bizi Mevla'ya yar eder. Öyle buyuruyor yine Hazret. Dert olmaksızın didar-ı yâre varılmaz buyuruyor. Yarın huzuruna, yarın cemaline kavuşulmaz. Evet. İşte o dert, o dert gönülde. Nefsi eritecek olan şey o dert. Hani insanın zahiren bir derdi olsa, sürekli onu düşünse bedenen zayıflıyor. Gücünü kaybediyor. İşte gönülde bir sevda varsa, gönülde bir dava varsa o da nefsi zayıflatır, eritir. Nefsimizin erimesini istiyorsak derdimiz olacak. Ki Mevla'dan derman dilenelim.